Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Bedwars videosuyla karşınızda ekiple beraber yanımızda Doktor Bey, Mıstık Bey ve Optik Bey var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk A D Ş Bey.
O, hoş bulduk.
Oo, baya arkadaşlar bundan sonra resmi takılacağız.
<chuckles>
Böyle hani abili kardeş değil.
Resmiyiz.
Bey. <laughs> Burası
Biz ne diyeceğiz?
Oo,
Bey olarak
Ali abi bey.
kırmızı kırmızı
<chuckles>
Ali abi Bey.
God Bridge yapıyor.
Ha, Ali abi Bey.
<laughs> Burası çünkü
<laughs>
Ali abi bey.
o doktor o tarafta kırmızı. Aa, doktor God Bridge yapıyor kırmızı. Dikkatli ol.
Bridge mi yapıyor? Aa, adam gelmiş bile.
Aynen. Doktor geri dur.
Ah vurdum da iki tane. Aa düşmedi. Burada durdum da neyse gelirler orada.
Oha, deli gibi de kaplamışlar ya. Ya arkadaş sen karşıda kim
İyiler.
Rahat demiyorum burada.
var da lan? Sen bana blok trap bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Al. Armut seni. Sen alayınız gelin lan. O ne lan? Gençler yapmayın ne olur. Hayır. Lütfen.
Aa bunlar iyi ya.
Hayır, kırılmayalım.
İyi mi iyi değil ya.
Yok yok biz yok yok.
Birazdan görürsün.
Kırılmıyoruz kırılmıyoruz.
İyi olduğu için değil de neyse. Ne arkadaşlar yorumumu kendime saklamak istiyorum.
Bir şey yok bir şey yok.
Ya o manada iyi işte. <laughs> Oo, adam nerede durdu?
Ha evet. E eğim bot gibi ya. Tır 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 tır.
<unintelligible>
Neyse hiç sıkıntı yok. Hadi biz moralimizi bozmayalım. Oyunumuza bakalım. Eğlenmemize bakalım.
Başı zamanı elmas alamadık ama o sıkıntı.
Haritanın oraya nasıl blok koyuluyor ya?
Yani harbi çok saçma ya.
Nasıl yani? Oraya nasıl blok koydu la o? Ya şey mi acaba? Kim şunu mu aşağı dökün diyor.
Normalde oraya koyulmaması lazım da.
İnce cam varmış orada.
Şuraya bak.
Ortanın orada bir yerde abi.
O aşağı
Abi bu çocuklar bir garip oyunu tuzak tuzağa çekmeye falan çalışıyorlar sadece ya.
taktik maktik yapıyor ne yapıyorlar?
İki kişiyi öyle çalımlarsın.
Hop, tuzağı gördüler. Hadi bakalım.
Tuzağa girdiler, iki kişiye çalım.
Yatakları neyle kaplı? Buradan fireball falan alıp atayım mı?
Oha ya. Doktor bayağı
Oo.
Olur, olur, olur.
iyi kaplılar ya.
Kerim abi de boş ver.
Ayağım kaydı ya.
Evet bayağı iyi, ben de öldüm.
Bunlarla iki kişi uğraşsa keşke.
Tamam.
Hii, Optik.
Sorun yok abi.
Bayağı da durdum ama geldi. Oo, opsiyonlarını da kazanalım oyunu. Hadi.
Hadi.
Evet, evet.
Opsiyon olursak güzel olacak.
Ben de <unintelligible>
Geliyor iki kişi geliyor.
Tamam.
Ee, geldim geldim.
Süpersin doktor. Bunlar hızlı gidiyor bak.
Gitmedi ama biri.
Bunların seyrek düşebilir her an. Haberiniz olsun yani çok atarlı tutarlılar.
Ben ortaya gideyim.
Ortadan geliyor.
Aa ortaya alıyor biri. Yeşil de geliyor elmastan.
Ortaya dikkat edin.
A, yeşil bize geliyor.
Tamam ben burada
Bende.
Aa, evet.
kırmızıya bakıyorum.
Optik sen ortadakini al.
Ben ortadayım. Tamam tamam.
Tam bunu attım doktor.
Ortadaki burada.
Diğer tarafa dönüyorum hemen yeşile.
Tamamdır.
Ama bizim kim ortadan sorumlu?
Kırmızılar yalnız her tarafı salça olmuş.
Evet evet onların ölümü
Optik sorumlu.
Optik, optik bakıyor.
yakındır doktor, merak etme.
Aldım da yarım kalbim var.
Ama elmas topluyor iki tarafı. Biz bir şeyi toplayamıyoruz, o sıkıntı kaldı.
Tamam geldim geldim.
Bir
Opti'ye mıstık destek ol.
Ama canım çok az.
tarafı elmas.
Bir
Mıstık manevi
Geldim, geldim.
tane getirdim iki
Geçiyorum
destek yap.
tane.
şimdi ortaya.
Ne yapayım, sizi oynayayım mı? Ne yapayım ben?
Kırmızı gene geliyor bu taraftan.
Tamam. Yardıma geliyorum doktor.
Alt, altı tane oldu.
Ben kırmızı taraftakilerle uğraşabilirim isterseniz. Yani hani gelmemelerini sağlayabilirim opsiyonlarına kadar.
Güzel abi. Zaten iki tane opsiyiz.
O! Yeşil de ortayı topluyor yalnız.
O iyi. Bayağı toplamışsınız.
Bak bak bak.
Güzel güzel.
Arkadaş harekete bakın. Şu harekete bak ya. Geçti beni.
Ee, geçti bir tane.
<laughs> Herife vuruyorum sağa doğru.
Heh. Kerim abi.
Dikkat, dikkat.
<laughs> Şey direksiyon kırarak geliyor.
Tamam tamam hemen geldim.
Or- ortadan da geliyor, elmastan da geliyor.
Ortadan da geliyor bir tane.
Tamam bu gitti gitti bu. Bu gitti.
Ortaya bakıyorum.
Bu nasıl tırtırcı mı bu da ne yapıyor? Ne yapmış böyle bu?
Tamam ben de elması aldım.
Sen ona bak.
O, o çok blok koyuyor.
Heri.
Ali abi iki tane zümrüt var ya.
Baksana bu tırtırcı bunlar ya.
Mısır sen gel, sen gel o zaman.
Mısık abi sen gel sen gel.
Mısık gel hemen ops yap. Gel gel seri gel.
Ama şunu bir alalım.
Fireball var mı fireball?
Alıyorum.
Fireball yok maalesef.
Çok kalk yapıyor. Boş. Blow bitti herhalde. Blow bitti bunun yukarıda.
Ya gidesi tuttu adamın ya. <chuckles>
Mıstık'ın dedi içine mi sindi?
Blow bitti onun.
<laughs> İçine doğduğu yerin içine sindi diyor ya Mıstık.
Dokunamıyorum adama.
<laughs> Mıstık Allah öldüm.
Nasıl düşmüyor o?
Ölmedi ki.
Öldürün öldürün.
Hayır. Ölmedi hala orada yaşıyor.
Herif ya. Şeyler ya.
İki kişi oldular.
Abi obsidyenler boşa gitti.
Bunlar gitti.
Nasıl?
Yeşil de geldi. Çıldıracağım. Bu ne?
Gitmemiş gitmemiş yok yok sandığa atmış.
Hayır yeşil bize destek gibi bir şey ya.
Hayır.
Yalnız gel gel geldiler geldiler.
Optik optik tık. Çık çık optik.
Ee, buradayım buradayım.
Tam öldüler.
Ben de dur ya doğuyorum.
Mıstık kapla.
Tepede var.
Ha yok varmış hala.
Kaplayamam. Tepede var bir tane. Bir tane daha geliyor.
Çok iyisin.
Tamam gitti. Nasıl ya? Bloğa düştü.
Lan oğlum. Optik sen videoda izle. Herif şeye doğru gidiyor. Yandan geçiyor. Yandan vuruyorum. Saydırıyorum. Bir değil. üç beş tane saydırıyorum. Herif direksiyon...
O ne ya be ya?
Bir garip ya bunlar.
Ben anlamadım la bunlar. Bizde acaba bunlar şey mi? otuz pinkli falan mı? Tam daha göre jump içmiş.
Vallahi bilmiyorum da yeşil de geliyor. Yeşil de geliyor. Neyse.
Aa açtı gitti beni.
T N T olduk değil mi Mısık?
Geliyor geliyor.
Tamam tamam.
Yaptım obsidyen.
Atladı T N T koydu.
Hepsi
Atladı T N T attı.
Güzel.
gelsin. Topu gelsin.
Hey gelsin gelsin şimdi.
Ha!
Ha gelin
Tamam
Hadi cücük gibi bak
gel.
gördüler Opsi'yi.
bakayım. Cücük gibi bak bakayım.
Gel bakalım şimdi gel bakalım şimdi.
<chuckles> Nasıldı? G G.
Yeşil de geldi yalnız yeşile dikkat etmek lazım.
Eş.
Şimdi kırmızı nane yedi.
Kıramaz ya.
Hadi hep birlikte dalalım dalalım.
Ha yellow abi. Başladı.
Yellow
Yalnız, dur mıstık yalnız bize hiçbir şey yok.
<chuckles> Yazsın abi yazsın.
Koruma moruma hiçbir şey yok.
Ben de neyse ben de Red Hacker yazacaktım da boş ver dedim.
Kasmamız lazım. Bunlar bayağı kaslı.
Gerek yok ya.
Yes come mı?
<chuckles>
<chuckles> Hiç gerek.
Bunlar harbi tırtırcı ya.
Mısık abi.
Yes come mıstık ne diyor mıstık? Ha.
<chuckles> Gelsin abi. <chuckles>
Hı, hı.
Ya yavaş kırma olmasa.
Teamwork mü? Aa geldiler. Harbi geldiler. Mıstık seni dinlediler. Bir tanesi kırıyor.
<chuckles> Ben base'e
Abi takım falan
Help me.
<unintelligible>
Biri kırıyor.
olacaklar ya.
Kırıyorlar. Gençler.
Nasıl kırıyor? Nasıl?
Abi o kadar kam dedim dur. <chuckles> Aman.
O biri öldü. Koş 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 koş.
<laughs> Ben optik duyuyorum.
Ha, helal.
Öldü.
Niye? <chuckles>
Yukarıda yeşilinin biri. Abi yeşili niye bizim burada kamp yapıyor? Oo, herife vurdum nereye uçtu?
Abi <chuckles> o neydi Ali abi?
Ben de anlamadım. Bende de mi var bir şeyler acaba?
Abi bunlar takım falan olabilir ha.
<laughs>
Çünkü şey teamwork falan diyorlar.
Evet evet.
Yani
Ay, yeşil burada.
<laughs> Abi adam
olmadılarsa şu an olmuşlardır anlamında diyorsun.
Aynen.
Ya da acaba onu bize mi dedi takım çalışıyor diye?
Yok ya, öyle yazmaz herhalde.
Kırmızı yellow
Kırmızı da geliyor sola.
Geliyor yine.
bir dedi ya.
Kırmızı da geliyor sola.
Abi niye hiç kimse kırmızıya gitmiyor? Yeşil niye sürekli bize geliyor ya?
Of. Bu arada birisi bir tane takım
Komşusuymuşuz.
Yeşil şu an gelişmesine bakıyor çok da.
sürekli ortaya alıyor.
Evet ortaya topluyorlar ya.
O orta hep boş yani gittiğinde.
Yeşil yeşil. Aa nerede bu?
Heh helal mısın?
Yeşil topluyor. Yeşil sıkıntı. Yeşil oyunu kazanacak gibi ya.
Hii, gidiyor, gidiyor,
Güzel
Hani şu an
gidiyor elmasları
optik, güzel de optik,
kırmızıyla biz
aldı.
güzel.
ulaşıyoruz ya.
Abi biz bunları kıramayız ya. Çünkü saldırmaya imkan bırakmıyorlar ya.
Ee, zü- zümrüt lazım abi ya. Ama işte topluyorlar dediğin gibi.
Blue gitti.
Ortayı süpürdüler. Blue bitti.
Ay, ay.
Yeşil çok fena gelişiyor hatta.
Sana yine yine boş orta.
Abi bunların niye base'ine gelince yavaşlık geliyor? Bizde niye yok o? Biz mi bilmiyoruz bir şey açmayı acaba?
İşte trap trap açıyorsa biz de açamadık ya.
Ops. İnviz mi olmuş lan o?
Abi trap yok. Aha yeşil gelmiş.
Aha Ali abi iki tane getiriyorum.
Yeşil gelmiş base'e.
Yeşil mi gelmiş?
Öldüm. Evet.
Ah düştüm.
Tık geliyorum geliyorum koşun.
Base'de niye kimse yok?
Ee, çok uzaktayım.
Tık
Spawn oluyorum.
Tamam öldürdüm.
elmasıyla koşayım mı? Nerede?
Öldürdüm, öldürdüm.
Heh, tamam.
Abi adamın kazması gittik bu arada.
Ha, elmas da yok ya.
Mıstık kırmızıyla uğraşıyorum ben de, ne yapayım?
Elmas da yok bir de o şey yok ya böyle.
Ali abi al.
Ben fırın açayım da.
O zaman ben de yeşille
Ne yapayım optik? Optik onu.
Fırın açtım bari.
uğraşayım. Gidiyorum yeşil.
O boşa gidecek gibi ya. Bunlar bayağı sıkıntı ya.
Al abi al al.
Abi denemek lazım ama ya.
Aynen.
Hayır. Kırmızı geçti.
Rahat vermiyorlar öbür türlü. Geldi kırmızı.
Hayır.
Tam base'deyiz base'de.
Çok kalk yapıyor yine.
Yeşil kırmızıyı deniyor.
Bir de şey korumaları, şartmışları her şeyleri var.
Attım kırmızıyı.
İşte biz açamadık ki. Direkt kırmızı başta oyunun başında aldı ya sağ tarafı. Orada yetiştiremedik. Ondan sonra adamlar iki tarafı birden kaptılar.
Kırmızı da yeşili deniyor. İkisi birbirini denemeye başladı. Şükürler olsun.
O iyi. Şükürler olsun. Oyunda başka oy...
Denesin ya.
takımlar olduğunu anladılar diyorsun.
Ama hiç gelişemiyoruz. O sıkıntı kaldı şu anda.
Dur bakayım yine içine sinecek mi mıstığın dediği? Yok.
Ben oyaladım Ali abi. Sen de. Öldüremedi. O!
Eyvallah.
Yola yapılışına bak. Cam bu arada yatakların altı.
Ali abi yeşilleri öldürmeyin bir.
Yapma mıstık bunu. Bu bilgiyi niye şimdi verdin?
Tamamdır yeşil yakıyorum.
<chuckles> Abi T N T'yle mi kırıyordun?
Biraz geç olmadı bu bilgi için. O ne la?
Ya böyle lagı var ya.
<laughs> Oğlum şu e, Sokurado
Lag'ın gireceği tuttu gerçekten ya.
Hayda.
mu ne var ya, o acayip. Çok garip yani. Çok enteresan bir tip. Çok çok ciddi söylüyorum, çok acayip bir tip.
Hemsi hepsi enteresan. Bu da bu daha fenaymış Ali abi abi.
Evet.
Cam, camla kaplamasalar kırdık ya.
<chuckles> Başka.
Harbi kırdık ya.
Ben de yeşili kırıyordum. Oyun bir anda bir gitti yani. Kırmızı geliyor ortadan.
Yeşilli kaçıyor.
Sağdan kırmızıya ben bir atak yapıyorum. Ya boş atak yani.
Abi bende fena lag
Tamam.
Opsiyon şey inviz
başladı. Beyze geldim.
Bunlar nasıl oluyor ya?
olmuşlar.
Bunlar nasıl oluyor?
İnviz olmuş bir tane geliyor. Bizim yolda.
İnviz oldu, geliyor.
Allah.
Onlar bizi...
Kerim abi geldi.
Tamam tamam tamam.
Yani onlar bizi inviz oldu.
Geri kaçtı.
Bak ben de iz görüyorum da nokta atışı yapamıyorum abi. Herif inviz olduğunda sanki hiç acaba F üç B M bir şey yapılıp da öyle mi görüyorlar ya?
Çok güzel.
Abi ne oluyor?
İnviz var, inviz inviz.
Bunlar nasıl vuruyor? Aha kırıyor kırıyor kırıyor. Tamam tamam. Adam kıranı kır, vurdum da.
Bende çok lag var ya.
Ben de vurdum. Düşmedi.
Nereye düştü? Yukarıdayla tepede. Bloğum hiç yok. Şurayı kapatmak lazım.
Koy oraya bir şey ha. Oy yorulduk ya. <laughs> Atladı.
Atladı.
Ay gene geldi. Atladı.
Buraya da koydu. Abi ne yapıyor bunlar ya? Ya troll yapıyorlar ya. Kırıyor bir tanesi. Biri, biri de şurada, canı çok az. Öldü öldü. Leş çöp ettiler ya beyz.
Hemen makas e, ya da T N T.
Bilerek yaptılar ya.
Leş oldu burası ya.
Makas daha mantıklı.
Valla geldikleri zaman sıkıntı olacak gibi. Şurayı bir temizlemek lazım.
Açıyorum, açıyorum ben base'in etrafını.
Dur ben de bir makas alacağım.
Siz atak, atak, atak.
Abi şaka.
Temizlemiş. Hayır siz atak
Optik bırak, bırak ben
Oy.
yapın abi optikle.
açıyorum.
Biz base'de mıstıkla kalak.
Abi tamam da sıkıntı yine ya.
Ne oldu? Gene mi geldi? Ha siz mi attınız?
Ben attım, ben attım.
Gö- göremiyoruz ki hiçbir şey.
Ha yeşil de geliyor bunlara ara ara da.
Yeşil geldi. Bize de geliyor. Tepede yeşil var.
Yeşil bir tanesi geliyor da.
Gelmez.
Açamadık ki optik. Açabilsek gidiyor. Gittiğim yerde de hep iki kişi oluyorlar.
Ama adam bana yani kaç
Yine aynı adam mı acaba optik sana?
Bir tane vurabilirler ki.
Abi Osti diye biri.
Yok o değil.
Bir de Sokurada bu ikisi.
Sokurado var ya, acayip zaten o. Çok acayip.
Evet.
Mıstık bir tane görünmez olabilir. Bir bak yatağın etrafına.
Elmasları da alıyorlar ya.
Şu an şeyde gitti bize.
Yeşil geliyor.
Gençler bir şey teklifim var size.
B'de gitti bize.
Gerekirse sonuna kadar defans yap, o zaman atak yapmayalım. Kıramıyorsak kırmayalım. Bedler kırılınca hesaplaşacağız o zaman. Ne diyeyim?
Tamamdır.
Ali abi, bence sen defansta kalma.
En kötü öyle yapacağız da koruma açmamız lazım.
Dene Ali abi. Maviye gidebilirsin bu arada.
Evet.
Base'i sal sen.
Öyle de olmaz ama.
Ortaya alıp maviye git Ali abi.
üçe dört oluyor o zaman da.
Bir şey olmaz Ali abi.
Yok yok defans yaparız abi bir şey olmaz.
Onlardan da biri defansta.
Sen de al.
<gasps> Ay!
Evet.
Elmas tarafından.
Değil mi?
Biz base'deyiz de göremeyiz şu anda.
Emin değilim ama emin değilim. Evet imiz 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 imiz.
Bizde yok koruma mıstık ona göre.
Geliyor.
İmiz imiz geldi.
Elmas tarafından geliyordu.
Ben bir tane trap açtıydım ama.
Aa nerede orada birinin ismi çıktı.
Hah.
Aa burada girdi trap.
Ya yeter be.
Aha şurada, şurada, şurada.
Öf. Kırıyor bir yerden.
A, kulenin içine sokup başka bir tarafa gitti.
İmizi geçti de orada.
Sen nereye kırıyorsun? Sen nereye kırıyorsun? Gel buraya gel.
Öldü mü?
Abi bu ne? Adam üstümüze çıktı.
Ölmüyor.
Ha.
Ben hemen bir trap daha açıyorum gençler.
Sen nereye?
Gerçi süt içecekler muhtemelen de.
Aç aç abi aç aç. Trapler önemli. Daha en azından görüyor şu kuleleri kırak da. Kuleleri kırınca bir şey yapamıyorlar. Kulelerden şey yapıyorlar ya. Makas alın abi sizde. Makas şart.
Aynen aynen, bence de bu arada.
Ben de.
Bu anla bunlar çünkü belli taktikleri.
En azından kuleye kendini kapatır kapatmaz makasla şey yaparız.
Evet.
Ya yeşil ne yapıyorsun yeşil?
Yeşil de geliyor. Sanki hiç derdimiz yokmuş gibi. <laughs>
<laughs>
Ya bu yeşil tam bir armut ya. Oyunun armutu yeşil diye yazabiliriz.
Bak gelip bana saldıracak.
Ya üstümüz full şey oldu. Kırmızı yine oldu mıstık.
Onunla uğraşıyorum ben de.
He ya. Üstümüzü bulut yaptılar.
Ortayı kim topluyor ya?
Ba işi yeşil topluyor.
Abi yeşil galiba.
Yeşil topluyor ortayı.
Ama kırmızı da inviz olup duruyor.
Kırmızının biri ortada.
Ya kırmızı armut gibi takılıyor ya.
Bence
Optik sağ taraftan elmas alıp gelebileceğim. Biz mıstıkla temizle burayı. Bize koruma lazım.
Deneyeyim abi. Ama oranın da ben dolu olduğunu sanmıyorum da bakayım.
En azından bir iki çıktıysa. Hiç çağlamadık çünkü ya. Tepede mıstık yeşilli var hala.
Ha, geliyor.
Tepede burada bir yerde.
Hayır.
Altı.
Yok yok yeşilmiş.
Tepede tepede mıstık üstümüze.
Of of.
Ha
Yeşilli.
Bu trap'i geçiriyor.
ha. Ben oyaladım, kırmızı kırdı la.
Ha yeşil gitti. Ha.
Kırmızıyla teamwork yaptık resmen la.
Ha. Al
Abiler kırmızı
Yeşile gireyim dedim.
bakayım yeşil. Gel bakayım.
saklanmış.
Benle oyalandı, iyice oldu bak. Nasıl oluyormuş yeşil efendi?
Tamam ye yeşil tepemizde abi bir tanesi.
Şurada kırmızı saklanıyor, kırmızı.
Yeşil tepemizde. Üstümüze. Tamam.
Ha, öldü tamam.
Bir tane daha yeşil var burada tepemizde.
Adam gelmiş bizim base'e saklanmış ya.
Bir tane daha var, dikkat edin.
Hah.
Trap açtım, bir de koruma açtım.
Tepedeki tamam bitti.
Tamam, bir tane daha var burada yeşil, dikkat ediniz.
Harikasın mıstık.
Bir tane daha var tepede. Öldürdünüz mü onu da?
Nerede? Tepedekini öldürdüm ya.
Ee, ben
Yeşil de tepede.
Başka var mı?
kırmızı öldürdüm bir tane.
Bir tane daha var diyor mıstık ama.
Bir tane daha vardı, bizim base'in tepesinde vardı.
Red geliyor.
İki tane vardı bizim base'in burada.
Bir tane red geçti beni.
Dikkat edin, bir tanesi burada. Mıstık tamamdır.
Abi bu, bu abi bu başka bir seviyeye geçti ya. Bu sis gizliyordu hile olduğunu, iyice açık açık yapmaya başladı ya. Yani şüpheleniyorduk da yani bu kadar da biraz fazla ya.
Ee, Osti geliyor yedi can ortada. Orta yolundan.
Öldürdünüz mü optik deminki adamı?
Tamamdır.
Öldü öldü, o öldü abi.
Aha.
Aa yeşilli geldi herhalde. Biri geldi. Hiç kırmızılı mıymış ha? Oo mıstık <laughs> helal lan.
<unintelligible>
Helal be.
Ya
Mıstık bir koydum var ya.
Çamlar manyağı yapıyoruz da.
Ha.
Bak şu sıkıntı işte o kim?
Güzel şaman.
Yok Osti'ymiş.
Bir daha mı geldi ha?
O da iyi abi, o da iyi.
atladı.
Dikkat edin.
Aa şey mıstık geldi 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 mıstık.
A, kırıyor kırıyor biri
Öldürdüm,
Gel atladı mıstık.
kırıyor şurada.
öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Diğerini de öldürüyoruz.
Hah.
Golem koydu, golem koydu.
Helal.
Goleme dalıyorum. <chuckles>
Ya baksanıza kırmızının base'e baksanıza.
Tamam golem öldü. <laughs>
Çiftsiz yol yapma şeyi taktiği deniyor. Şey kırmızı.
Abiler biraz ben base'den çıktım, maviye gidiyorum.
Ya ciddi mi ya bu? Aa tepeden geliyor. O nasıl öyle? O harbi azıttı abi.
Deneyeceğim kırmayı.
Şu an yaptığı yola bakman lazım abi.
Gördün mü?
Şu an
İyice
Ali
yaptığı yola bak.
azıttık.
abi şu an ne yapıyor?
Şeyi yaptı.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Abi ne bu
O şey
Abiler ne olur dayan.
ya?
yaptı ya.
Yani tırr diye geliyor değil mi doktor?
Yo direkt koşup şöyle geliyor. Bak böyle. Beni görüyor musun?
Koşarak geliyor değil mi?
Bu hızla yol yapıyor. Yol yapıyor bak bu hızla.
Evet. Gördüm onu yukarıdayken.
Abi V R'lasana şunu ya oyun içi.
Bu kadar.
Ne o?
Aynen abi şunu şey yap ya.
Hangisiydi o? V D R.
<chuckles> Neyse
O S ile başlıyor.
Sokurado.
ölmüyor da ölmüyor.
Tamam.
<laughs> Sokak.
Raporladım. Muhtemelen inviz alacak.
Abi base yapıyor yukarıya.
Çok iyi doktor. <laughs> Geliyor bir tane daha. Zıplaya zıplaya geliyor. Şeyi var. Jump'ı var. Düşüyor mu? Ne yapıyor arada? Anlamadım ben.
Ya bunlar çok çok garip bunlar ya,
Bir bunlar obsidyen
He.
anlamadım ya.
olmuş.
Ciddi mi diyorsun?
Hayda.
O zaman defans hep geliştirmemiz lazım bizim.
E, kırmızıyı kırmaya gittim. Obsidyen çıktı Allah'ım ya.
O zaman defans abi. Betler kırılana kadar.
Niye hazırlıksız gidiyorsun?
Bedler kırana kadar defans yapacağız.
Hadi bakalım abi.
Optik peki elmas kazman olsa kırabilir miydin? Aa Optik.
Kırardım abi.
Duman optik seni geliştirerek. Seni geliştirerek o zaman.
Optik sen yeşil öldürüyorsun ama şu an. <laughs>
Ee, abi gittim çıktım ve obsidyen olduğunu görünce çıktım base'den.
O ne? Hii, üçü de geliyor abiler.
Üçü de geliyor evet.
Optics. Ha, ha geldi.
Trebe yakalandıra trebe alıyor şu anda. Lan şurada vuramıyoruz mu? Kırıyor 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 kırıyor.
Geldi geldi geldi.
Bloğun içine sıkıştım, nasıl öldüğümü anlamadım ya.
Geldi geldi geldi. Şu kırıyor kırıyor kırıyor. Öndeki.
Kırıyor kırıyor içeride kırıyor.
Öndeki base'e yakın olan kırıyor.
Çok uzaktayım.
İçeride kırıyor kuledeki.
Hayır hayır açtım orayı kuleyi. Hadi.
Öl artık be. Abi ölümsüzlüğünü ilan etmiş herifler ya.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Geliyor mu?
Öldüm ben hadi.
Abi şurada şurada şurada. Heh. Abi bir tane daha var. Abi bunlar ölüp ölüp bizim base'de mi spawn oluyor?
Dikkat edin. Anlamadım ki.
Geldim Ali abi.
Bir canı var.
Öldüm.
Hah.
Son anda geldim. <laughs> Ben bir daha deneyeyim mi? Bu sefer elmas kazma da aldım.
Dene optik.
Dene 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 o.
Dene dene optik.
Sendeyiz.
Al optik, altın attım.
Artık seni seni salacağız optik önü.
Tamam tamam. Aa! Heh.
Yine mi var?
Benim benim benim. Endstone getirmişler. Allah razı olsun.
Zek şurayı da gene.
Ya inanılmaz ama ya.
Açması bak.
Ya görmeniz lazım. Böyle bir vuruş, böyle bir yürüyüş, blok koyuş.
Kule full de kule taktiği deniyorlar ya.
Abi fark ettik ya. Yani cidden.
Abi şş, o yol yapış zaten
Geldi bir tane yukarıda. Yukarıda geldi.
Normal değil ya.
direkt hani ben hileyim diye. Atladı atladı atladı.
Bak yine kuleye getirdim.
Eee.
Gene kuleci ya. Yeter ne kuleymiş ya arkadaş.
Abiler ben yine gidiyorum.
Öldü mü o, nerede o?
Tamam optik yukarıda yukarıda ölmedi.
Git git optik sen görmeden.
Öldü öldü öldü.
Ölmedi ya.
Öldü öldü öldü. O başkadır.
Vallahi. Aha.
Bir, biri atladı.
Aha biri indi.
Atladı biri. Bir atlama sesi geldi.
Hiçbirimiz düşmedik değil mi?
Aa şey atmış şey.
Yeşil bu.
Lan yeşil senin ne işin var yeşil?
Allah'ın armutu düştü.
Armut seni.
Böyle bir armut yok ya. Vallahi sulu sulu armut.
Armut seni ya.
Oo işte bu.
Helal be optik be.
İşte bu lan.
Helal be.
Yes be. İnvis var.
Helal be.
İnvis var. Öldürün şunu. Burada.
Ümit sana dikkat dikkat.
Vur.
Yemin
Gel
Mısık karşı
ediyorum
lan buraya.
ha. Koş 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 koş.
acayip gaza geldim.
Gel lan buraya.
Helal lan
Oğlum
Gitti.
mısık.
Helal hadi abi hadi.
Yes be.
ağlattın lan beni.
Gitti.
Yes
Hadi.
Şey bir, bir spiker var ya, onun bir yorum
be.
Helal be optik be.
var ya. Aslanım benim, ağlattın lan beni.
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum. Aslan oğlum benim.
<laughs> Optik biliyor musun onu?
Çarklı saçıyorum.
Armutlar.
Trap açtım.
Aç aç mısık trapleri aç. Bunlar gelecekler.
Aferin oğlum sana.
Helalsin be optik be.
Yapacak.
Ağlattın lan beni.
Helal be mısık.
<laughs>
Akla kale modu geldi abi. <laughs>
Oy optik.
Harbiden. <laughs>
Ekibe giriş şeyinle beraber o taktiği göstererek ekipten atılmana ne diyorsun?
Tabii.
Şey. E.
<laughs>
<laughs> Oy mısık çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hadi. Ah be. Ah be.
Mıstığım yapamazsa ben yaparım.
Nerede bunlar?
Aa! Düşmedi la. Mıstık vurdum da aşağıya blok koydu tutundu.
Olsun, olsun, olsun.
Ne oldu? Hepimiz terk ediyoruz base'i aman diyeyim gençler. Ne oluyor?
E, aman abi aman diyeyim.
Aman aman. Yola bakıyorum da yolda görmeye çalışıyorum. Nerede bunlar?
Of aman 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 bıktım diyormuş doktor şimdi.
Üç kişi.
<laughs> Bıktı.
Bunlar nerede?
Bu pis sinekten.
Yollarını bulmak. Mısık şey yollarını belirlesene.
Yeş yeşildeler.
Bize base'e gelmesinler. İki kişi mi? Kaç kişiler?
İki kişi yeşilde, diğerlerini bilmiyorum.
Osti ölmüş abi. Osti iyiydi.
O arkada mıstık onu fırlattı attı ya.
Osti base'de.
Gençler bir şey söyleyeceğim.
Bir de Sokurado
Ben base'de
Fırlattı şey gibi.
ölürse güzel olur.
tek başımayım şu anda. <laughs> Niye böyle oldu?
Mısk abi arkandayım.
Yo, ben base'in üstündeyim abi. Ben base'in üstündeyim abi.
Ha, öyle mi?
Gel Optik gel.
Base'in üstüne bak.
Gel canı yedim gel. Öldürek
<laughs>
Al işte gel.
şunları.
Mıstığa bak.
Optik Sakura Sakura da vurdu.
Abi görünmez olabilir abi bizde.
<chuckles> Kaç kaç.
Bir görünmez olabilir.
Buradayım.
Aa Sokuradon canına bak.
Bir particle gördüm sanki.
Ha, yok öbürü Ultimating.
Bir particle gördüm sanki burada bir yerde.
Sıfırla kalmış.
Partiko mu? Ha, optik öldü.
Adamın isimleri neydi abi böyle?
Bir de ben çıkıyorum.
Particle vardı gibiydi. Tam çık abi.
Tamam abi.
Herif şeye gidiyor. Bir tanesi ee, sol.
Abi sürçülisan ettiysek affola adamın ismini.
Affola.
Senin canlı yerin. Adam öyle bir isim koymuş ki maşallah. Tam böyle telaffuz ederken.
Heyecanla vallahi.
Yok mıstık.
Heh, bir de benim telaffuzumla ünlüyümdür. <chuckles>
Icardi olsun.
İçerdi.
Bu herife gitsem ben öldürebilir miyim acaba? Yayın boşa gitsin istemiyorum.
İki tane yeşil base'de görüyorum.
Hep birlikte, hep birlikte. Yalnız ben birini göremiyorum.
İki.
Ben de birini göremiyorum. O sıkıntı.
Aynen ben de görememişim.
O zaman hepimiz çıkmayak. İki kişi var doktor benim gittiğim yerde.
Ben bir elmas aldım dönüyorum.
Ben base'de şutluyorum şu anda. İki kişi var yeşil base'de. Bir kişi var da optik gel sen burada defansta kal da.
Beni ortaya çıkardılar ya.
Geliyorum geliyorum abi elmas aldım.
Karlar falan.
Fireball şeyi yapıyor. <laughs> Bu ne, bu ne oğlum?
Bu kadar mı? <chuckles>
Hey, biz onlara fireball atıyoruz, onlar bize.
Aa! Yes be! Yes be!
İşte bu doktor.
Kerim abi.
Süpersin be doktor.
Oo.
Abi adam oyunu kapattı.
Hayır vallahi
Alt F dört.
Kesinlikle.
Oho! Çok iyi.
harbiden altı çeken.
Oh.
<laughs>
Oh.
Fizan'dan gitti. Hayır.
Ne maç be.
Fizan'dan uçtu var ya.
Var base'lerinde adam var mı onların?
Kerim abi be.
Bir kişi base'lerinde mi?
Ya bilmiyorum şu an bakmak lazım.
Abi e, bir tanesi kayıp sanırım.
Evet.
Biri kayıp kayıp.
Hmm.
Kayıp aranıyor.
Ha, biri yeşil base'de.
T V programına çıkıyor.
O yeşil base'dekini görüyorum. Yeşil base'dekini görüyorum.
Ben bir tanesinin nerede olduğuna bakacağım. Şey alıp.
Tamamdır. Yeşil base'de optik gidiyor ona.
Şu an
Optik geleyim mi?
Deniyorum abi.
Optik girdi yeşil base'e.
Aa kaçıyor
Ben buraya yay attıydım.
Adam oraya girdi.
düştü.
Kim aldı bunu?
Aa, düştü aşağı tamam.
Düştü düştü.
Aha G G.
Düştü.
Heh. Aha, mavide mavide diğeri. Haydi gel.
Hadi bakayım.
Hadi o zaman ben geliyorum hadi sıçtı.
Diriririt. Ririririt. Hadi gençler.
<laughs>
Golemleri kestirek mi onu?
Aslanlar geliyor aslanlar.
Yok mu öyle intikam?
Oy.
Doktor biz şu an dalıyoruz ama öldürürsek.
Aha, invis içti. Aha, yakaladım. Yukarı kaçıyor.
Tamam yukarıda geliyorum.
O, elmas kılıç almış yiğidim.
Lan Allah belası.
Abiler c arkada. Girdi içeri.
O ne la? Ben bugün ekstra bir uçuyorum sanki ya.
Kılıcı var. <chuckles>
Ay, zıplatma çubuğu falan vardı mıstık elinde.
Yok, diamond kılıç verdi ve sharpness'ları gelişik bunların.
Allah Allah.
Oo.
Bugün bende bir sıkıntı var o zaman ya.
Dur, alırız ya.
Çok etkiliyor ya.
Ben deniyorum. Kerim abi arkada.
Nereye gitti o?
Hadi optik.
Ortaya kaçıyor abi, ortaya kaçıyor.
Ulan be. Yanlış yaptım.
Tamam.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Tamam bizde.
Öyle.
Aa düştü düştü.
G G.
Düştü düştü.
Düştü.
Lan.
G G.
G G be.
G G. Ha işte böyle bu kadar.
İşte yirmi dokuz kill almış. Mıstığa bak, Mıstık yirmi kill almış.
Ben yirmi nasıl? Ben yirmi nasıl aldım?
Oğlum ben hiç kill alamamışım la. Ben bir daha da defansta durmayacağım.
Ben base'de
Bana ne ya? Bugün bana defansı kilitlediler. <laughs> Oy,
Ruh.
Bro diyor abi.
ben bugün hiç oynayamadım ama harbiden şunlara çok ağır şeyler söyleyesim var
Optik ve Kerim abi.
Hilecilere karşı.
gençler. Şunlara çok ağır söyleyesim var benim.
Ali abi ya, Kerim abinin atışını bir izleyelim mi ya?
Hilecilere karşı.
O hile için.
Bir de o
Çok güzeldi oyun ya.
Hadi izleyelim.
yol yapışı ne abi? O hilecinin yol yapışı var ya.
O değişik arkadaş.
Evet evet onlara bakalım dur.
O hilecinin, o hilecinin yol yapışı. Ne biçim yol yapıyordu koştura koştura.
He ya, Kerim abi pardon.
Önce bu yol yapışı bir gösterelim millete. Koşa koşa yol yapıyor herif ya.
Evet o yol yapışı neydi öyle çap?
Ya bana kimse gelip de yok abi şöyle tıklama böyle tık.
Çapraz bir de çapraz yapıyor.
Hile abicim benim için o ya. Allah Allah.
Ha, o direkt hile ya.
Ya illa hani programla hile oluyorsa bu bizim için hile yani hani programsızsa bile.
Aynen öyle. Ha bak izleyin.
Aha.
Ya mısık bak şu yola bak şu yola.
Yok.
Bak başla başa gel abi başa.
İzliyorsunuz.
Ha.
Gel gel Ali abi
Data şuradan bak.
Bu nasıl yol yapacak bak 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 abi.
merdiveni.
İzle.
Adama bak ya. Aa bak bu bizim adam, bizim adam.
Adam ne <laughs> ya?
Bak bak Hypixel arada geri atıyor falan.
Ha işte şu Sokuro.
Sınıra gel de düşme.
Bak şuna bak şuna.
Yok.
Bu ne abi, böyle bir şey
Ya benim için beni
Lim
mümkün mü ya?
ya tamam kır kır mır kır
limite geldi Ali abi.
Nasıl giyiyor?
bilmem yok. Neydi onun o şeyin adı, klikin adı. Benim umurumda değil abi.
Nasıl bak koşuyorsun gene yetişemiyor. Bak koşuyorsun gene yetişemiyor.
Ha.
<laughs> O kadar sinir.
Vallahi.
Bak bak şimdi benim yola bak.
Bak geri.
O sırada mıstık.
Neyse bakmayak.
<laughs> üç iş günü içerisinde orada.
<chuckles>
<laughs> Üç işkil içerisinde öldürebilir.
Evet. Bilemedin on güne oradayım.
Ama kazanan kim?
Adam.
Evet.
Ya.
Abi.
Harbiden orada var ya.
Ve Kerim abinin bu adamı öldürüşü.
Allah elinize sağlık.
Abi gel.
Bu ben, benim attım mı mesela?
Yeşil takım.
Nerede, nereye öldürüyor? Dakika kaç?
Kerim abi efsane. En sonlarda Ali abi.
Beyza salladıydım ya. Sonlardaydı
Hangi
Gel gel.
ya. Beyza salladıydım.
takım buraya?
Burada bir yerde.
Burada iki kişiydi.
Heh, bak şimdi şu adam. O yol yapan arkadaş zaten.
İleri alıyorum. Adı ne?
Aynen ya. Bu, bu düştü değil mi öyle fırladı öyle.
Sağ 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 Ali abi. Bizim geldiğimizde.
Sokurado abi işte.
Ha şurada öldürüyordur. Biraz geri aldım.
Heh.
Burada beni atıyorlar. Ha doktor arkasına mı attı fireball'u?
Ya burada yok şey armut gibi. Ha, armut gibi dururken ben tam pizandan attım.
Bak, bak, bak geliyor.
Oy ne güzel ölmüş.
Oy. Güle güle.
İç yağları is coming.
<chuckles>
on numara oyunu.
Şimdi sağlık çok güzel oyundu.
Vallahi ben oynayamadım abi, siz taşıdınız. Ben de elimden geldiği kadar defansta durmaya
Estağfurullah.
Optik abi optik.
falan çalıştım ama harbiden optik. Sana imkanı verdik.
Allah.
Boşa gelmedik abi
Güzel kırdın.
O defans kurtardı ama abi.
buraya.
Oo.
O defans kurtardı ama abi. Defans yaptık kıramadılar ya.
Harbiden.
Evet defans, defans çok iyiydi.
O kadar denediler.
Ben defansta hiçbir şey yapmadım.
Zaten şey, oyunun ortasında dedim ya gençler. Biz bunları kıramayacaksak defans yapalım. O arada yaptık. Optikte kırınca çok iyi oldu. Belki hani sona bıraksak yenemeyebilirdik. Öyle bir sıkıntı vardı. Vallahi elinize sağlık. Takım oyunu budur gençler bak.
Bence yine yener.
Bir de şöyle bir ayrıntı vereyim.
Aynen öyle.
Biz bunları yenmemize rağmen mesela normalde ben bayağı kill alıyordum. Şu oyunda bayağı ben kill alamamama rağmen yendik bir de bunları. Hani bugün ben günümde olmamama rağmen yendik. Demek ki takım oyunu büyüktür. Klik ne klikti o? İşte o kliklerden büyükmüş takım oyunu.
İyidir. <chuckles> Heh.
Bırak klik. <chuckles>
Solo, bak soloda geliyor bu tipler.
Bırak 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 var ya.
Soloda bir şekilde yeniyor ama takım oyunu olduğu zaman her türlü direniyorsun abi bir şekilde.
Kırtırcılar.
E, elimizden geleni yaptık. Gençler elinize kolunuza sağlık. Dostlar sizin de e, gözlerinize sağlık,
Senin de Ali abi.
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 kulaklarınıza sağlık. E, bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için bu galibiyet içeriğini şöyle Güzel bir like bekliyoruz sizlerden. Diğer videoda görüşmek üzere diyoruz o zaman. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.